Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size büyülü ormanın derinliklerinden harika bir masal anlatacağım. Küçük peri kızımız Luna'nın yorgun hayvanları uyutma macerası. Luna, her gece gökyüzünde dans eden yıldızların arasından süzülerek ormanın üzerinde uçardı. Sihirli kesesinde taşıdığı uyku tozları ay ışığında pırıl pırıl parlardı. Bu gece de beş arkadaşını ziyaret edecekti. İlk durağı kocaman meşe ağacının kovuğundaki sevimli sincap Fındık'ın eviydi. Fındık o kadar yorgundu ki topladığı fındıkları bile sayamıyordu. Luna nazikçe uyku tozunu serpti ve Fındık tatlı tatlı uyumaya başladı. Sonra minik tavşan Zıp Zıp'ın havuçlarla süslü yuvasına uğradı. Zavallı Zıp Zıp bütün gün bahçede zıplamaktan yorgun düşmüştü. Luna'nın sihirli tozlarıyla yumuşacık yatağında huzurla uykuya daldı. Üçüncü arkadaşı yaşlı baykuş Bilge'ydi. Gündüz gözlerini açık tutmaya çalışmaktan çok yorulmuştu. Luna'nın tozları havada süzülürken Bilge'nin gözleri usulca kapandı. Sırada küçük kirpi Dikdik vardı. Bütün gün yaprakların arasında yuvarlanmaktan yorulmuştu. Luna'nın tozları değer değmez, dikenli başını yastığına koyup uykuya daldı. Son durağı sevimli geyik yavrusu Benekli'nin çiçeklerle dolu yatağıydı. Benekli o kadar yorgundu ki ayakta zor duruyordu. Luna'nın son uyku tozlarıyla çiçekli rüyalara yelken açtı. Luna görevini tamamlamanın mutluluğuyla gökyüzüne yükselirken beş arkadaşı huzur içinde uyuyordu. Ormanın üzerinde süzülerek "İyi geceler küçük dostlarım" diye fısıldadı. Sevgili arkadaşlar, sizin de gözleriniz yorgunsa Luna'nın sihirli tozları size de ulaşsın. Bu güzel masalı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni masallarda görüşmek üzere, iyi uykular.